Herkese merhaba. Bugün Saturday Hobby örgülü makrome iki milimetrelik iple dört milimetrede tığımız var ve bununla bir telefon çantası öreceğiz. Daha doğrusu yazın parka bahçeye inerken, e, hemen telefonunuzu ve cüzdanınızı koyup inebileceğiniz pratik ve şık bir çanta örmek istedim. Başlayalım hemen. yirmi üç zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. yirmi ikisi ana zincirimiz olacak. yirmi üç tanesi çekerek başlayalım. Bir tanesini atladım ve ikinci ilmeğe zincirime ilmek kaydırma yaptım ve iki zincir çektim. Bu benim ilk ikili trabzanım oldu. Hemen aynı deliğe tekrar bir ikili trabzan yaptım ve sıra sonuna kadar yirmi tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Her ilmeğe bir tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Şimdi sonuna geldik. Son zincirimize dört tane ikili trabzan yapacağız. Aynı deliğe dört tane ikili trabzan yaparak örgümüzü diğer ilmek tarafına döndüreceğiz otomatikman. Bu şekilde tabanımızı oluşturabiliriz. Aynı deliğe dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve döndü gördüğünüz gibi örgümüz. Sonrasında yine karşı taraflarına ikili trabzan yaptığımız sıraya devamen yirmi tane ikili trabzan yaparak sırayı bitireceğiz. Sıra sonuna kadar geldik. İlk ikili trabzanımızın başına ilmek kaydırma yaparak birinci sıramızı bitiriyoruz. Hemen iki zincir çekerek ilk ikili trabzanımızı yapmış olduk. Ve sıra sonuna kadar her ilmeğin başına bir ikili trabzan yapıyoruz. Arttırma azaltma yapmadan sıra sonuna kadar toplamda kırk sekiz tane ilmek ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde örerken gördüğünüz gibi taban oluşarak kıvrılacak ve üzerine örmeye devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar ördüm. İlk ikili trabzanın başına yine ilmek kaydırma yapıp iki zincirimi çektim. Bu ilk ikili trabzanım oluyor. Bunu her zaman ilk ikili trabzan olarak sayıyorum. Şimdi aynı deliğe bir ikili trabzan daha yaptım. İki tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir çektim. Hemen yandaki ilmeği boş bırakıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum ve deliğim oluştu. Şimdi hemen yanına bir ikili trabzan daha yaptım. Bir zincir çekip bir boşluk bıraktıktan sonra yan ilmeğe ikili trabzanımı yapıyorum. Boşluk bırakmadan hemen yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekip bir boşluk bırakıp hemen yanına ikili trabzanımı yapıyorum.
Boşluk bırakmadan bir ikili trabzan daha yapıyorum ve zincirimi çekiyorum. Bu sıra sonuna kadar bu aynı paternde devam edeceğiz. Yani iki yan yana, yan yana iki tane ikili trabzan, bir zincir, bir boşlukla hemen yanına iki, yan yana olan iki tane ikili trabzan yaparak yine bir zincir çekip aynı delikli görüntüyü oluşturacağız. Gördüğünüz gibi şeklimiz oluşmaya başladı. Sırayı sonuna kadar örelim. Sırayı tamamladığımızda bu şekilde oldu. Bu sırayı tamamen sık iğne ile öreceğiz. Hemen bir zincir çekip üst sıraya geçtik. İki değil bir zincir çektim. Zincir boşluklarına bir, ikili trabzan başlarına da birer tane olacak şekilde her motifte üç tane sık iğnem olacak. Zincir boşluklarına bir, ikili trabzan başlarına da birer tane örüyorum yine. Toplamda kırk sekiz tane sık iğne yapacağım. Sıra sonuna kadar kırk sekiz sık iğne yaparak sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne ile tamamlayalım. İki zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Aynı deliğe bir ikili trabzan daha yaptım. Zincirimi çekip ikili trabzan başına hizalayacak şekilde yine bir boşluğumu bırakıp ikili trabzanımı yan yana yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Bir boşluk bırakıp ikinciye ikili trabzan yapıyorum. Boşluk bırakmadan yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bir boşluk bırakıp ikinciye ikili trabzanımı yapıyorum. Yine yanına hemen boşluk bırakmadan bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar aynı motifle ilerleyeceğiz. Herhangi bir arttırma, azaltma veya değişiklik yapmayacağız. Delikli görüntü aynı hizada şekildeki gibi göründü. Bunu bu şekilde
dokuz motifli sıra olacak şekilde örüyorum. Son sıramda son motifimi bir zincir çektim. İlk ikili trabzanın başına ilmek kaydırma yaparak dokuzuncu sıramı bitirdim. iki zincir çektim. Hemen dibinden başlayarak bütün sıraya ikili trabzanla tamamlayacağım. Sık iğne sırasında olduğu gibi zincirli boşlukların içerisine bir tane, ikili trabzanların başına da birer tane olacak şekilde ikili trabzanlarımı yaparak sıranın sonuna kadar örerek bu sırayı tamamen ikili trabzanla bitireceğim.
Sıra sonuna kadar ördüm. İlk ikili trabzanın başına ilmek kaydırma yaptım ve bu şekilde bir görüntü oluştu. Bunu orta hattan ikiye bölerek buraya bir düğme için ilik aralığı yapacağım. on iki tane ördükten sonra orta hatta ulaştık. on iki ikili trabzandan sonra burada on sekiz tane zincir çekiyorum. Şimdi on sekiz zincirimizi çektik. İpi başına alıyoruz tığımızın ve yan ilmeğe ikili trabzan yaparak düğme iliğimizi oluşturmuş oluyoruz. Buradan sonra herhangi bir arttırma azaltma yapmadan sıra sonuna kadar ikili trabzan örerek ana parçamızı bitiriyoruz. Parçamızı şimdi kulp öreceğiz. Hiç ipimi kesmiyorum. Bu şekilde orta hattan kulpumu öreceğim. İlk ikili trabzanın bildiğiniz gibi iki zincirim oluyor. Sonra yanına hemen bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yan yana üç tane ikili trabzanım olacak. Tam orta hatta denk geldi zaten. Gördüğünüz gibi buradan örerek karşıya kadar ileteceğiz. Sıra üç taneyi çektikten sonra, yani ördükten sonra iki zincir çekiyorum. Hemen dibindekine değil yanındakine bir ikili trabzan yapıyorum. Sonra son ilmeğime de ikili trabzanımı yapıyorum. üç tane ikili trabzanım oldu. iki zincirimi çekip döndüm. Aynı şekilde her sırada üç tane ikili trabzan olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Üçer ilmek oluyor her seferinde. Burada sayı vermiyorum sonuna kadar kaç tane olacağına dair. Kendi boyunuza göre, kendi omuzdan nereye kadar olmasını istediğinize göre örebilirsiniz. Ölçtükten sonra istediğiniz yere kadar örüp ipinizi dikmek için biraz uzun bırakıp keselim. Kulpumuzu düzeltip uygun şekilde dikmek için iğnemi geçiriyorum. Bu da düğmem.
İğnemi etamin ya da böyle karın, kalın aralıklı bir iğneye geçiriyoruz ipimizi. Hattı düzeltip tam ortaya olacak şekilde kulpumuzu karşı taraftan da dikiyoruz. Bir tane ana parçadan bir tane kulptan olacak şekilde iki tarafı karşılıklı olarak dikiyoruz. İyice sıkılarsanız içine telefon gibi ağır bir şey koyacağınız zaman sıkıntı olmaz. Bunu biraz daha uzun örerek su şişesi için de kullanabilirsiniz. Biraz daha daraltabilirsiniz. Ben telefonumun ölçüsüne göre yaptım. Ama bunun sayılarını artırıp azaltarak farklı motiflerle, daha doğrusu farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. İpimi sağlamlayıp ilmek içerisinden geçirip ilerleterek kulp dikimimi de tamamlıyorum. Son olarak sadece düğme dikme işi kaldı. Gördüğünüz gibi ipimi ilerlettim ve kesiyorum. Çantamız bu şekilde tamamlandı. Sadece düğmemiz kaldı. Düğmemizi de iliğin olduğu hizada. Ben e, düğme delikleri küçük olduğu için etamin iğnesine taktım. Biraz zor oldu ama e, sonunda taktığım için sıkıntı yaşamadım. Ama daha geniş delikli etamin iğneleri kullanabilirsiniz. Şimdi orta hattı bulduktan sonra düğmemi yerleştiriyorum. İliğimle hizalı. Oradan arkadan çok detaya girmeden, zaten e, normal ördüğüm makrame ipiyle yaptığım için çok detaya girmeden tek seferde arkadan düğümleyerek yapacağım. Hem tek yaptığımızda da düğme iliği daha rahat oluyor çünkü kalın bir ilik aralığı var. Makrame ipte etamin iğnesiyle yaparken biraz sıkıntı olabiliyor, takılıyor. O yüzden kalın etamin iğnesi daha rahat olabiliyor ama düğme deliğinden geçmediği için şu an ben inceyi tercih ettim. Bir kere geçirdim. İpin arkasını düğümlememiştim takarken. Şimdi iki ip ucunu birbirine bağlıyorum üç kere. Yine sarı kalın olan iğnemi alacağım. Çünkü ona bu tarz ipler daha rahat geçtiği için, hem iki kat olduğu için de yine ilmek içlerinde ilerleterek İşimi bitiriyorum. Makrome ipimizle pratik bir çanta ördük. Hemen hızlıca bir saatte örülebilir. Bunu yaz kış çok pratik olarak kullanabilirsiniz. Bu ve benzeri tarifler için sayfamı takip etmeyi unutmayın. İplerinizi Saturday Hobby sayfasından temin edebilirsiniz. Farklı renkleri de var. Tığımı da yine ben yine oradan temin ettim. Sitelerini aşağı bırakıyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.